Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki Ocak bültenini değerlendireceğiz. Dün ve daha önceki gün yapmış olduğum gibi yine uyarılarımla başlamak istiyorum. Malum yılbaşı ve aynı zamanda da Dünya Kupası dönüşü. Bu yılbaşı da her zaman bunu yaşıyoruz. Yılbaşı da ülkesine giden oyuncular, gidemeyen oyuncular, gidemediği için modu düşen oyuncular, çok sürpriz sonuçlar çıkabiliyor. Her yılbaşı bunu yaşıyoruz. Daha önceki ve daha önceki iki program önceki videomda da bahsettim. Yine uyarılarımla başlamak istiyorum. Olduğunca mislilerimizi düşük tutalım arkadaşlar. Hatta e, dilerseniz yani oynam, oynanmamalı. E, bence oynanmamalı böyle günler. E, biz katıl gruplarımızda dahi dün bir kupon paylaştık. Daha önceki gün sadece bir kupon. Sadece bir canlı maç paylaştık. Yani çok aktif değildik e, bu iki gündür. E, nedeni de az önce bahsettiğim nedenlerden ötürü. Bugün yine dediğim gibi uyarılarımla başlıyorum. E, lütfen mislilerimizi olduğunca e, düşük tutmaya çalışalım. Mesela Lyon gördük, Lyon'u Clermont'a yenildi bir sıfır. E, Tottenham Aston Villa e, karşısında evinde mağlup oldu. Hatta ben e, bu programa başlarken e, Paris Saint-Germain'de üç bir mağluptu Lens'e. E, bilmiyorum o maçın sonucu da ne oldu. Manchester City'yi gördük, Barcelona'yı gördük bu son iki gündür. E, çok sürpriz sonuçlar çıktı. Her yılbaşı yaşadığımız şeyler bunlar. Dilerseniz maçlarımıza da geçelim. E, mislilerimizi küçük tutarsak sevinirim. Wellington Melbourne mücadelesi Avustralya'dan bir karşılaşma. E, burada ben ilk yarı eşitliğin bozulacağını düşünüyorum. Hatta bu maçta iki buçuk gol üstüne yakın gördüğüm bir mücadele. Burada ilk yarıda sıfır buçuk gol üstüne gittim. bir yirmi beşlere yakın bir oranı var. Dileyenler, oranı küçük bulanlar dilerse tamamlama maçı olarak da bunu kullanabilirler. Diğer bir mücadelem Hindistan'dan bir karşılaşma. Odisha Mumbai mücadelesi ki Mumbai'nin birçok maçına da bu sezon yer verdik Hindistan'da. Bu mücadelede de ben iki taraftan gol bekli-, bekliyorum. Karşılıklı gol olarak değerlendirdim. Yine aklına yatanlar küçük misli değerlendirebilirler. Diğer bir mücadelem Stoke City Preston maçı. Burada da ben yani taraf bahsine gitmekten çekildim ama Preston'ı bir, bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Buna da bir otuz beş gibi bir oran açılmış. Preston bu doksan dakikada bir gol bulur. Yense de yenilse de en az bir gol atar diyorum.
Ve son mücadelem arkadaşlar Montpellier Marsilya karşılaşması. Bu mücadelede de Marsilya'dan deplasmanda da olsa iki gol bekliyorum. Montpellier'e karşı doksan dakikada iki gol bulacağını düşünüyorum. Buna da yanılmıyorsam bir elli üç veya bir elli dört gibi bir oran açılmıştı. Dileyenler değerlendirebilirler. Evet arkadaşlar, iki Ocak günü bülteniyle karşınızda olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.